Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Boxing LAG oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Ben bunu oynamıştım. Önceden hani oynamıştım ben bunu. O yüzden hesabımı göstereceğim. Hesabımı göstereceğim. Bir nevi hesap tanıtma ve oynama videosu olacak. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumlara ne yazarsanız onu çekeceğim. Ha, bu arada diğerki videomda mod tanıtımı yok. Mod tanıtımı değil ama ondan bir önceki videoda mod tanıtımı yapmıştık. Ve eğer sizinle paylaşırım demiştim. Eğer ona güzel like gelirse buna da devam edeceğim. Hazırsanız başlayalım ama Roblox ban yemiş, hani oyunun ban yemiş olabilir. O yüzden hani beni atıyor. Bazenleri atıyor. Heh, girdi. Biz sorun yaşamadık. Şöyle gördüğünüz gibi 13 seviye, 12 seviye, 9 seviye, 12 seviye. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Hatta şeyimiz var. Bunu da göstereyim. Tam yüklenmemiştir belki, bilmiyorum ama burada güzel güzel eldivenler de var. Hatta benim eldiven koleksiyonum var ama fazla kasmadım. Hani fazla kasmadım. Şu anda şey değil. Yüklenmemiş. Bir maç. Biz bir maç atalım. Geçer o. Olmaz. Ya bu arada bunun devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve isterseniz PUBG Mobile'de çekerim. Bakın şuradan tarih. Heh. Bakın burada Jerry, şekiller, Sans. Bu şekilde eldivenlerim var. Böyle mor şekiller. Jerry.
Rayon, Sans ve tam metal var. Ama ben buradan Sans'ı seçeceğim. Çünkü Sans'ın Star. Yani Star bir dakika. Güç Star sanırım Star. Kırmızı çünkü güç de kırmızı. 10 düşürüyor ama hepsini 7 çıkarıyor. Bilmiyorum. İnşallah işimize yarar. Hazırsınız, başlayalım. Olmadı. Yanında gözükmüyor. Olmuyor. 2v1'de de yok. Arkadaşlar, ben bir bekleyeyim. Ben bir bekleyeyim. Girişi olduğu zaman, girebildiğimiz zaman bir maç boş yer buldum. Aa, bu boş yer varmış zaten. Zaten başlayalım. Sans eldivenlerimiz. Aa, bayağı iyi. Sans mükemmel. Sans'ı öneririm bu arada. Aa, biz bunu alabiliriz. Oyunu unuttum bu arada. Şöyle bir C de koydum. Bu çok kötü oynuyor ya. Arkadaşlar, bu çok kötü oynuyor. Şimdi bitti, enerjim bitti. Enerji bitti ya, arkadan koydu. Hayır. Gel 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 gel. Hadi bakalım. Bir dakika. Canım gidiyor şu anda, bir fark yememem lazım. Canım azalmaması lazım. Koydum. Bak şu anda çocuğun üstüne doğru giderseniz rakibinin baskı yer.
Oo, bunda da bir şeyler var yani. Ya neden gelmiyorsun ya? O kadar izleyicilerimiz yani bekliyor o kadar. Senin ölmeni bekliyorlar. Onları kızdırma önce. Onlar kızarsa, sıkılırlarsa ben çok pis kızarım bak. Tamam, bu bir. Bu bir. Koymadık. Ya of. Arkadaşlar ama taklaya geldim arkadaşlar. İzleyicilerimizi demek sen sinirlendirirsin. Gel lan buraya. Gel ulan buraya. Döveceğim seni, döveceğim. Seni çok pis. Bir dakika, onu yemedi. Alo. Senin hile koruman mı var? Arkadaşlar bunun hile koruması mı var? Bunu yemesi imkansız. İstediğin kadar at. Ama kanka öleceksin yani. Abo, arkadaşlar gittik arkadaşlar. Bir tane C atabilir miyim? Uf, mükemmel vurdum. Bir tane de geçiremedim, vuramadım. Şey deneyeceğiz. X. Hayır, hayır ya. Hayır ya. Arkadaşlar %100 aldık bu arada. Bir dakika. Alabildik mi, alamadık mı? Oğlum bu benim nasıl canımı çok fazla götürebiliyor ya. Çok götürüyor. Ama bu ne? Arkadaşlar ben kötü oynadığım için çok özür dilerim. Daha alışma turudur ha. Bu. Ya ama yeter ama hocam. Bir şey söyleyeceğim, ben bu canını alırsam. Hayır. Ya of. Ama nasıl? Ana doğru ya. Ya arkadaşlar özür dilerim ya. Kaybettik ama. Ama videoda baya uzun sürdü hani. Şöyle fazla oynayamadık. O yüzden bir el daha atacağım. Sonradan videoyu bitireceğim.
Brookhaven yazıyorlar. Ne yazıyor? Bunlar sanırım Brookhaven oynuyor. Ne diye yazıyor? Bir dakika cevap verelim. Aa, bu çocuğa bak. 10 seviye. Arkadaşlar ya bu zorlu bir rakip. Hadi bakalım Demet Akalın. 20 can götürdük. Arkadaşlar mükemmel götürdük. Mükemmel götürdük. Onu yemeyecektim. Onu yemeyecektim. Korkuyor bakın, görüyor musunuz? Arkadaşlar bu C o kadar güçlü bir şey ki. Yani dalıyorsun da o fazla bir işe yaramıyor gibi. Ya ama yemedi ya. Arkadaşlar yemedi. Abo arkadaşlar şeyimiz dolsun biraz. Aslında kötü oynayacağım. Ya nasıl yemedi onu? Arkadaşlar bunda %100 oranla hile var. Ya çünkü benim saldırımdan C'den kaçması imkansız yani. Yani imkansız değil de hani bayağı zor. O kadar yakın ki. Yakın olmuş bayağı. Şey yani. Zaten arkadaşlar ben bunu kazanmak için şey yapmıyorum. Ama sizin için şimdi yapacağım.
Ya arkadaşlar nasıl yemiyor? Bakın nasıl yemiyor? Yememesi imkansız. Şunu bir... Abi ne oluyor ya? Kratol. İsmini Kratol koymuş ya. Arkadaşlar şu anda siz siyah görebilirsiniz. Ben öyle görmüyorum ama. Biraz da senin için iyi yaptım. Tamam bak. Güzel oldu. Hadi! Yes! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Arkadaşlar şu anda hani adam kolay değil. Kolay birisi değil. C. Hadi. Yes be. Yes be arkadaşlar, bakın bu C bayağı güçlü bir şey. Çok güçlü. İnanılmaz güçlü. Hayır. Kaç. Kaçmam lazım. Kaçamadım. Oo, bayağı iyiyim. Bayağı iyiyiz. Şu an dördüncü round. O bir kere aldı. Ben bir kere alacağım. Bir kere daha alacağım. Kaç? 53 canı var. Hayır, 40. 40'tan bitirelim. <gasps> Arkadaşlar, o hareketi gördünüz mü? O hareketi gördünüz mü? Bir tane R. Benim tuşum R, sizde de farklı olabilir. Bazı kişilerde farklı olabilir. Şöyle bir gelsin. Ya nasıl diyeyim? Bazen çıldırıyorum, sinir krizi geçiriyorum. Hayır. Arkadaşlar bu bayağı fazla vuruyor. Üf. Bunun ikisi bayağı bir zorluyor. At. Hayır. Geri dönüp yumruk atamam. Canım şu anda bayağı az ama bitireceğim. Niye? Çünkü videonun bitmesini istiyorum arkadaşlar. Direkt bitireceğim.
Bu oyun çok kötüydü, nasıl? Arkadaşlar, ben bilerek bitirdim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.